Şu an Narman İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Engin Tam hocamızla birlikteyiz. Hocam, Tarih Yazan Çocuklar projemiz hakkında görüşlerinizi rica etsek.
Evet. Öncelikle bu fırsatı ilçemize sunduğunuz için teşekkür ediyorum. Tarih Yazan Çocuklar Projesi ile çocuklarımız hem tarihini, geçmişini, kahramanlarını öğreniyorlar hem de yaparak, yaşayarak öğrenme fırsatı buluyorlar. Tabii bu ilimizde gerçekten de güzel bir şekilde yapılıyor, icra ediliyor. Bu fırsatı bize sağlayan Erzurum Valiliğimize, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza teşekkür ediyoruz. Ayrıca uzun bir süreçtir emeklerini esirgemeyen öğretmen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Daha güzel çalışmalarınızla birlikte olmak dileğiyle emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. İnşallah daha güzel projelerde görüşmek dileğiyle diyelim.